Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle arkadaşlar farklı bir konuyla giriş yapalım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar HG Eğitim kanalını göstereceğim arkadaşlar. HG Eğitim kanalını tanıtacağım arkadaşlar. Bu kanal bir aydan beri var. Benim kanalımda 1,5 aydan beri. Aslında kimse kanalımı duyuramıyordum. Fakat sonrasında videolara kapak fotoğrafı falan insanların ilgisini çekmeye başladı. Bu şekilde de 200 aboneye kadar geldim arkadaşlar. HG Yiğit'te arkadaşlar böyle benim arkadaşımın kanalı arkadaşlar. O da dedi arkadaşlar, yani benim kanalımı tanısana kanki dedi. Arkadaşlar, onun kanalına bakacağız. Maalesef hiç videosu yok arkadaşlar. Fakat ilerleyen günlerde o da video atacak. Ben zaten atıyorum. Daha kaliteyi de arttıracağım ben. O da güzel kaliteli ve güzel videolar çekecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, HG Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.